Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yine böyle cici bir toplu gösterim videosu hazırladım. Bu kez bebek ve çocuk örgü modelleri yer alıyor videoda. Evet, bu şekilde cici modeller var. Kanalımda böyle çok çeşitli projelere yer vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Böyle yetişkin giysi modelleri, ev aksesuarları, çeşitli çanta modelleri, geri dönüşümler, giysi yenileme, değerlendirme projeleri vesaire. Bu kategorilerden biri de bu bebek çocuk örgüleri. Evet, şimdi böyle battaniye modelleriyle başlayalım önce. Bir dönem böyle aplikeli battaniyelerden çok yaptım birkaç yıl önce. İlk olarak bunu göstereyim. Bu çeşitli hayvan desenlerinden oluşan bir model, böyle hayvanlar alemi ya da işte sevimli hayvanlar battaniyesi diyebiliriz. Evet, burada 36 adet her biri birbirinden farklı aplike motifi var. Bunun videosu var kanalımda arkadaşlar. Evet, bu şekilde çok çeşitli, çok severek ördüğüm, çok beğenilen bir battaniye modeli. Evet. Evet, diğer aplikeli modelim de böyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Yine çok severek ördüğüm modellerden biri. 36 çeşit motif var burada. 36 motiften oluşuyor. Her birinde ayrı bir aplike deseni. Bunların tek tek videolarını hazırladım. Kanalımda var arkadaşlar, bakabilirsiniz. Bu aplikeleri tabii illa böyle battaniye değil, yani değişik yerlerde de kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde çok tatlı bir model. Evet, bu battaniyeler aynı zamanda böyle çocuklar için hani faaliyet battaniyesi, oyun battaniyesi gibi de oluyor. Mesela hani işte tavşancık nerede? Hadi göster bakalım. İşte ne bileyim bu işte gökkuşağının ikincisi nerede gibi böyle hani biri burada diğeri nerede falan gibi böyle çok tatlı bir oyun arkadaşı diyeyim aynı zamanda. Evet, bu da bu şekilde. Evet, sırada böyle bir taşıtlar battaniyemiz var. Bu battaniyenin de kısa bir videosu var arkadaşlar. Yani bütün motiflerin yapılışını tek tek gösteremesem de Böyle minik bilgilendirici bir video hazırlamıştım. Çünkü bunların tek tek videosunu çekmek biraz zor oluyor. Hani fikir vermesi adına kısa bir video hazırlamıştım bununla ilgili olarak. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Evet, bu da böyle özellikle erkek çocuklar için uygun bir model bence. Diğer modellere geçmeden önce hemen belirteyim arkadaşlar. Daha önce yayınlamış olduğum böyle toplu gösterim videolarına ait oynatma listesinin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Diğer videolara da toplu gösterim videolarına da oradan ulaşabilirsiniz. Evet, battaniyelerle devam edelim. Sırada böyle cici bir bebek battaniyesi var. Minik bir bebek battaniyesi, böyle artan iplerle örmüştüm, bebek ipleriyle. Bunun da videosu var kanalımda. Bu böyle parça parça örülmüyor arkadaşlar. Tek parça halinde örülüyor. Corner to corner, C2C diye geçiyor bu modelin adı. Evet, çok tatlı güzel bir model. Evet, bu da az önce gösterdiğim modelin kalpli versiyonu. Böyle o modeli yayınladıktan sonra işte bunun kalpli modelini yapabilir miyiz diye istek almıştı. O istek üzerine örmüştüm bunu. Bu da böyle yine artan ipleri değerlendirebileceğiniz çok tatlı bir model. Yine videosu var kanalımda, bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sırada böyle minik kızlar için tatlı bir model var. Prenses bebek battaniyesi adını verdim. Çok tatlı. Böyle motiflerin ortalarına da rokokolar işledim. Çok tatlı bir hava verdi. Evet, bunun da videosuna ulaşabilirsiniz. Evet, yine böyle evdeki artan ipleri değerlendirmek amacıyla ördüğüm bir battaniye. Pastel renkteki ipleri değerlendirmek için örmüştüm. Sonradan üzerlerine böyle papatyalar aplike yaptım. Çok tatlı oldu. Böyle videosu var kanalımda. Evet, sırada böyle bir örgü, şiş örgüsü modeli battaniyem var. Evet, bunu bayağı oluyor öreli arkadaşlar. Bunun videosu yok kanalımda ama bu örneğin adı baloncuk modeli. YouTube'da birçok videoya ulaşabilirsiniz bu örneği anlatan. Evet, bu şekilde bir battaniye. Bunun hırka, şapka vesaire takımı da var. Daha önce bir hediye seti olarak örmüştüm. Kendimde de modeli bulunsun diye ördüğüm bir takımın battaniye parçası. Evet, diğer parçalarını da göstereceğim birazdan. Yani bir set olarak yapılmak istendiğinde çok tatlı bir model arkadaşlar. Bunu örebilirsiniz böyle.
Evet, şimdi örgü modeli bir puset bebek battaniyesi göstereceğim. Yalnız onu hediye ettiğim için elimde yok şu anda. Fotoğraf üzerinden göstereyim. O da çok tatlı bir model. Evet, puset için ördüğüm bebek battaniyesi de bu şekilde arkadaşlar. Puset modeli ama hani başka yerlerde de kullanılabilir. İlla pusette kullanılması şart değil. Çok tatlı, böyle yapılışı da oldukça kolay. Videosu da var. Oradan bakabilirsiniz. Evet, bu da çok tatlı bir battaniye modeli arkadaşlar. Şu an elimde yok. Fotoğraf üzerinden göstereyim. Sizlere de fikir olsun. Videosu yok ama çekeceğim inşallah. Daha önceden örmüş olduğum bir örgü battaniyenin üzerine böyle bir ayıcıklı balonlu aplike motifi yaparak süslemiştim. Çok da tatlı oldu. Bunu da fikir olarak gösteriyorum. Evet, sırada böyle pufidik bir model var arkadaşlar. Böyle çok tatlı bir model. Orta kısımları şiş örgüsü, kenarlarını tığlamıştım. Ben bunu koltuk şalı olarak örmüştüm. Böyle salonda, salonun renklerine uygun böyle pastel renklerde. Kenarları da böyle. Bebek çocuk battaniyesi de çok güzel olur bu modelden. Onun için gösteriyorum. Şimdi rahatça kullanabilirsiniz. Böyle kaç kez yıkandı, hiç deforme olmadı. Çok güzel bir model. Evet, battaniyelerden sonra şimdi diğer modellerimize geçelim arkadaşlar. Önce artan iplerle ördüğüm modelleri göstereceğim. Bu hırkayı en son ördüğüm videolardan biri. Şöyle bakın, çok tatlı gökkuşağı modeli. Arkası da böyle renkli. Bunu dilerseniz tabii tek renkte örebilirsiniz. Bu şekilde. Detayları videosunda yer alıyor. Oradan bakabilirsiniz. Evet, bu da yine artan iplerle ördüğüm böyle tığ işi bir yelek modeli. Çok tatlı. Bakın böyle kafes örülüp üzeri sonradan yapılıyor. Kız çocukları için uygun bir model. Evet, bu da en çok beğenilen modellerden biri kanalımda. Yine artan ipleri değerlendirme modeli. Bunun daha büyük versiyonlarını da örmüştüm. Bu yeleğin videosunu da gösteriyorum arkadaşlar. Detaylarına bakabilirsiniz. Bu şekilde üzeri işlemeli. Evet. Evet, bu da çok sevdiğim böyle motiflerle ördüğüm bir bebek takımı. Şapkasıyla birlikte böyle hırkası, patikleri. Evet, bakın çok tatlı.
Evet, detaylarına bakabilirsiniz videoda. Evet, sırada bu cici hırkalar var. Böyle üzeri kaneviçe işlemeli örgü üzerine. Nasıl işlediğimin detayları var videosunda arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Çok tatlı bir model. Şöyle arkası. Bunun bir de şu rengi var. O da çok güzel oldu. Aynı sayılarla sadece renkleri değişik. Üzerindeki işlediğim model değişik. Evet. Buraya tabii böyle hani gül deseni yerine işte baloncuk, çeşitli sevimli hayvan figürleri, işte mantar, ev filan, bulut, onun gibi şeyler de işlenebilir. Hani bebeksi, çocuksu modeller. Evet. Bunlar da böyle. Böyle minik prensesler için böyle tatlı bir hırka modelim var arkadaşlar. Tığ işi. Böyle çok tatlı. Yakalı filan. Evet, bunun da videosu var. Detaylarına bakabilirsiniz. Evet, sırada böyle bir şiş örgüsü, çok tatlı bir model hırka var. Bu örneği çok seviyorum ben. Limon dilimi örneği diye geçiyor. Şöyle bakın, çok tatlı. Hırkaya da çok yakıştı. Videosu var detaylı, ondan bakabilirsiniz. Bu modelden bu hırkayı ördükten sonra elbise de çok güzel olur diye düşündüm. Bir de elbisesini ördüm. Yalnız onu hediye ettiğim için elimde yok şu anda. Fotoğraf üzerinden göstereyim size. O elbisenin de videosu var kanalımda. Bakabilirsiniz.
Evet, elbise modeli de bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten bu örgü modeli elbise için de çok uygun oldu. Çok cici bir elbise oldu böyle. Videosu var. Detaylarını oradan bakabilirsiniz.
Arkadaşlar, daha önce battaniyesini gösterdiğim örgü baloncuk modeli takımın diğer parçalarını da göstereyim. Şöyle bakın. Bu şöyle bir tulum. Şu şekilde yanlardan açılıyor. Şöyle bu hırkası. Dediğim gibi yani böyle takım yapılmak istendiğinde çok uygun bir model bu. Şöyle bir şapkası var.
Bu modelin videosunu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. İnşallah fırsatım olduğunda. Evet. Yani gerek kullanmak için gerek hediyelik, hani takım olarak çok tatlı bir model. Şöyle bakın. Evet. Evet, sırada böyle cici bir hırka var. Bu hırkayı ben örmedim arkadaşlar. Bir el işi kermesinden satın aldım. Ben böyle el işi ürünleri örmek kadar satın almayı da çok seviyorum. Evet, hatta etiketi üstünde duruyor. Çalışan Çocuklar Vakfı diye bir vakfın standından almıştım. Evet, çift taraflı bir model bu. Şöyle bakın, iki taraflı da giyilebiliyor. İki tane ördükten sonra kenarlarını tığlıyoruz böyle. Çok güzel. Kapşonundan, yani tepeden başlanarak örülüyor. Böyle iki tane. Bunun videosunu çekeceğim inşallah. Çok sevdiğim bir model. Evet. Sizlere de fikir olması için bunu şimdi gösteriyorum. Evet, sırada böyle bir crop yelek modeli var. Çok basit bir model. Hani örgüye yeni başlayanlar için de uygun bir model. Bu şekilde. Bunun videosu yok ama inşallah hazırlayacağım videosunu. Evet, bu şekilde. Evet, sırada böyle çok tatlı bir şapka modeli var arkadaşlar. Böyle kardan adamlı. Şu şekilde. Bunu kızım küçükken örmüştüm bu model. Çok severek kullanmıştık. Daha sonra videosunu çekmek için yeniden ördüm. Videosu var kanalımda, bakabilirsiniz. Evet, sıra dışı çok tatlı bir model arkadaşlar. Hazır kış gelmişken, yaklaşmışken böyle bir şapka örebilirsiniz. İster çocuklarınıza ister hediye olarak. Evet, bakın çok tatlı, yapılışı da oldukça kolay. Evet, bu da böyle klasik yelek modellerinden. Bu modelde birçok video var arkadaşlar. Seneler önce ördüğüm bir yelek. Bakın arkası da böyle dümdüz örülüyor dikişsiz olarak. Çok kullanışlı bir model. Buradan düğmeleri var. Evet, bu da bu şekilde.
Evet, bir de şöyle bir bebek çocuk yakası, tığ işi yaka modeli var arkadaşlar. Bunun üzerindeki popcornları yakayı ördükten sonra üzerine yaptım. Çok tatlı oluyor böyle. Hani daha önceden örmüş olduğunuz örgüleriniz de varsa böyle bu teknikle renkli popcornlarla süsleyerek böyle değişik bir hale getirip yenileyebilirsiniz. Bu yakanın da videosu var. Oradan bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kızım küçükken ona ördüğüm modellerden birkaç tane göstereceğim fikir vermesi için. Bu çok sevdiğim bir model. Böyle saklıyorum hem hatıra olarak hem de model olarak bulunsun diye. Videosunu çekeceğim inşallah. Böyle elbiselerin üzerine kısa crop bir hırka modeli. Bundan birçok örmüştüm ben renk renk elbiselerine uygun olacak şekilde. Bu da böyle mesela aynı model, bakın çok tatlı. Evet. Evet, bu da böyle kızım için ördüğüm hırkalardan biri. Şöyle model olarak saklıyorum. Çok eski bir model bu arkadaşlar. Şimdi yeniden revaçta oldu. Bayağı sık görüyorum. Birçok yerde yapılıyor. Şöyle etek ucu, yakası. Evet, bunun videosunu çekeceğim inşallah. Kendim için de örmüştüm bu modelden. Hem bebek çocuk için hem yetişkin için iki ayrı video şeklinde çekeceğim inşallah. Bunun yakası da böyle tek başına da örülüp kullanılabilir. Bakın çok tatlı bir şiş örgüsü yaka modeli aynı zamanda. Böyle örülüp hatta şuralara rokokolar işlenerek daha da böyle çeşitlendirilebilir, renklendirilebilir. Evet, bu da sıraya girdi. Bakalım inşallah ilk fırsatta yapacağız. Böyle yine kızımın hırkalarından çok tatlı, süslü bir model. Böyle örgülere böyle işlemeler yapmayı çok seviyorum ben. Böyle aralara, yani dümdüz bir model. Herhangi bir böyle kol oyu vesaire yok. Direkt şişe ilmek atarak kolu uzatıyoruz. Aralara nakış işliyoruz. Saç örgüsü şeklinde lastik. Bu modeli çok kullandım ben kızım küçükken de böyle saç örgüsü olarak lastik örmeyi. Evet, yakası da bu şekilde. Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle bir elbise modelim var. Bunu kot kumaşı değerlendirme projeleri videosunda da göstereceğim ayrıca. Böyle kızım için yaptığım bir elbise. Abisinin küçülen kot pantolonunu kullanarak böyle bakın bir elbise yapmıştım. Bayağı severek giymişti. Evet, bunu da bu arada göstermek istedim sizlere fikir olsun diye. Böyle kenarlarını şöyle tığlıyoruz bakın. Bunları kestikten sonra makineye çekiyorum. Kotların etrafını atmasın diye. Makineye çektikten sonra böyle ince dantel tığıyla tığlayarak bu şekilde yapıyoruz. Evet, şimdi göstereceğim modeller de arkadaşlar annemin ben küçükken benim için ördüğü giysilerden birkaç tane. Bunları saklamış annem. Tabii bana verdi. Ben saklıyorum şimdi. Hem model olarak hem de büyük bir anı değeri var. Çok değerli parçalar benim için. Bakın şöyle bunu yani ben işte 1-2 yaşındayken falan örmüş. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ay çok tatlı. <laughs> Böyle altının eteği var. Bu şekilde. Çok severek giyermişim. Bununla dans edermişim falan bu etekle böyle. <laughs> Evet, şöyle bir yelek var. Bu çok tatlı bir yelek. Şöyle orta kısmı biraz herhalde bol gelmiş. Onu şöyle dikmişti. Evet, arkası da şal şeklinde. Şöyle bakın. Bunun modeli çok hoşuma gidiyor. İnşallah yapacağım bundan. Videosunu da çekeceğim inşallah. Bakın, kız çocukları için çok eski bir model. Yani pek çoğunuz belki yapmışsınızdır hani geçmişte. Evet, ama modası geçmeyen modellerden. Evet, o modellerden biri de bu, yine annemin ördüğü şöyle hiç modası geçmeyecek bir model. Çok uzun seneler evvel ördüğü bir benim için ördüğü bir yelek. Evet, bunun da videosunu çekeceğim inşallah. Yani büyükler için de olur bu model aslında. Çok tatlı bir model. Hatta şöyle göstereyim. Bunun şeyini de yapmıştım ben. Tutaçını. Şöyle. <laughs> Bu da bu şekilde. Evet. Bu videoda göstereceğim projeler şimdilik bu kadar. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.